Çekip alırlar üzerinden.
Siz gönlünüzü ferah tutun sultanım.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizimiz 58. bölümde final verecektir. 57. bölüm merakla beklenmektedir. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. 56. bölümde Sultan Selahaddin Kudüs'ü fethetmek için hamlelerde bulunamamıştı. 56. bölümde Sultan Selahaddin Kadı Fazıl'ı kurtarmak için önemli girişimlerde bulunmuştu. Yeni bölümde Selahaddin İbeli Bellin sayesinde Kadı Fazıl'ı kurtaracaktır. Bu videomuzda final bölümünde neler yaşanacağı hakkında, Karategin ve Börü Bey'in ölümü hakkında çok fazla önemli bilgiler vereceğiz. Videomuzu ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin 57. bölümünde Sultan Selahaddin Kudüs'ü fethetmek için önemli hamlelerde bulunacaktır. Yeni bölümde muhtemelen büyük savaşlar yaşanılacaktır. Yeni bölümde Kudüs kuşatmasını izleyeceğiz. 57. bölümde de Lord Guy'ın Kudüs'ün başına geçmeyi başaracağını düşünmekteyiz. Yüksek ihtimalle Sultan Selahaddin 58. bölümde Kudüs'ü Lord Guy'dan alacaktır. Kudüs'ün fethedildiği sırada da tahminlerimize göre İbeli Bellin ve Börü Bey arasında büyük bir savaş yaşanılacaktır. Yaşanılacak olan savaş sonucunda da Börü Bey'in İbeli Bellin tarafından öldürüleceğini düşünmekteyiz. Börü Bey'in ölümünden sonra da tahminlerimize göre Sultan Selahaddin Börü Bey'in intikamını almak için Belyan'ı öldürecektir. Uzun süredir Karategin karakterinin de dizide vedası beklenmekteydi. Yüksek ihtimalle final bölümünde de Lord Guy'ın Karategin'i öldüreceğini düşünüyoruz. Karategin karakterinin Müslüman olup olmayacağı da merak konusu. Tahminlerimize göre Karategin karakteri Müslüman olmadan ölecektir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Yeni bölümde de yüksek ihtimalle Sayra Hatun ve Börü Bey'in annesi hac yoluna gideceklerdir. Sayra Hatun karakterinin de yeni bölümde tamamen diziye veda etme ihtimali vardır. Eğer ki Sayra Hatun yeni bölümde kadrodan ayrılmaz ise 58. bölümde Kudüs Fethi sırasında Sayra Hatun da orada bulunacaktır. Sayra Hatun karakterinin de final bölümünde Kudüs'ün fethedilmesi için kendi canını hiçe sayacağını ve ölerek kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Sizce kadrodan farklı kimler veda edeceklerdir?
Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Uzun süredir kadroya İsmet Hatun karakterinin dahil olması beklenmekteydi. Tarihte İsmet Hatun ve Selahaddin arasında siyaseten bir evlilik yaşanılmış ve daha sonrasında da Eyyubi Devleti kurulmuştur. Fakat şu ana kadar henüz İsmet Hatun karakteri kadroya dahil edilmedi. Bundan sonra da İsmet Hatun karakterinin kadroya dahil edileceğini düşünmüyoruz. Zaten dizinin bitmesine 2 bölüm kalmıştır. Bundan dolayı İsmet Hatun'un kesinlikle kadroya dahil olacağını düşünmemekteyiz. Yeni bölümde de dizide zaman atlaması yaşanılacaktır. Bizim tahminlerimize göre yaşanacak olan zaman atlamasında Sultan Selahaddin'in çocuğu biraz büyüyecektir. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında ve yeni bölüm hakkında, ayrıca final bölümü hakkında neler yaşanacağı önemli bilgiler vereceğiz. Yüksek ihtimalle kadrodan yaşanacak olan önemli vedalar hakkında da bazı bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizimiz 58. bölümde final verecektir. 57. bölüm merakla beklenmektedir. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. 56. bölümde Sultan Selahaddin Kudüs'ü fethetmek için hamlelerde bulunamamıştı. 56. bölümde Sultan Selahaddin Kadı Fazıl'ı kurtarmak için önemli girişimlerde bulunmuştu. Yeni bölümde Selahaddin İbeli Belin sayesinde Kadı Fazıl'ı kurtaracaktır. Bu videomuzda final bölümünde neler yaşanacağı hakkında, Karategin ve Börü Bey'in ölümü hakkında çok fazla önemli bilgiler vereceğiz. Videomuzu ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin 57. bölümünde Sultan Selahaddin Kudüs'ü fethetmek için önemli hamlelerde bulunacaktır. Yeni bölümde muhtemelen büyük savaşlar yaşanılacaktır. Yeni bölümde Kudüs kuşatmasını izleyeceğiz. 57. bölümde de Lord Guy'ın Kudüs'ün başına geçmeyi başaracağını düşünmekteyiz. Yüksek ihtimalle Sultan Selahaddin 58. bölümde Kudüs'ü Lord Guy'dan alacaktır. Kudüs'ün fethedildiği sırada da tahminlerimize göre İbeli Belin ve Börü Bey arasında büyük bir savaş yaşanılacaktır. Yaşanılacak olan savaş sonucunda da Börü Bey'in İbeli Belin tarafından öldürüleceğini düşünmekteyiz. Börü Bey'in ölümünden sonra da tahminlerimize göre Sultan Selahaddin Börü Bey'in intikamını almak için Belyan'ı öldürecektir.
Uzun süredir Karatekin karakterinin de dizide vedası beklenmekteydi. Yüksek ihtimalle final bölümünde de Lord Guy'ın Karatekin'i öldüreceğini düşünüyoruz. Karatekin karakterinin Müslüman olup olmayacağı da merak konusu. Tahminlerimize göre Karatekin karakteri Müslüman olmadan ölecektir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Yeni bölümde de yüksek ihtimalle Sayra Hatun ve Börü Bey'in annesi hac yoluna gideceklerdir. Sayra Hatun karakterinin de yeni bölümde tamamen diziye veda etme ihtimali vardır. Eğer ki Sayra Hatun yeni bölümde kadrodan ayrılmaz ise 58. bölümde Kudüs Fethi sırasında Sayra Hatun da orada bulunacaktır. Sayra Hatun karakterinin de final bölümünde Kudüs'ün fethedilmesi için kendi canını hiçe sayacağını ve ölerek kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Sizce kadrodan farklı kimler veda edeceklerdir? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Uzun süredir kadroya İsmet Hatun karakterinin dahil olması beklenmekteydi. Tarihte İsmet Hatun ve Selahaddin arasında siyaseten bir evlilik yaşanılmış ve daha sonrasında da Eyyubi Devleti kurulmuştur. Fakat şu ana kadar henüz İsmet Hatun karakteri kadroya dahil edilmedi. Bundan sonra da İsmet Hatun karakterinin kadroya dahil edileceğini düşünmüyoruz. Zaten dizinin bitmesine 2 bölüm kalmıştır. Bundan dolayı İsmet Hatun'un kesinlikle kadroya dahil olacağını düşünmemekteyiz. Yeni bölümde de dizide zaman atlaması yaşanılacaktır. Bizim tahminlerimize göre yaşanacak olan zaman atlamasında Sultan Selahaddin'in çocuğu biraz büyüyecektir. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında ve yeni bölüm hakkında, ayrıca final bölümü hakkında neler yaşanacağı önemli bilgiler vereceğiz. Yüksek ihtimalle kadrodan yaşanacak olan önemli vedalar hakkında da bazı bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar.